Türkiye'nin en küçük kasayla slot oynayan kanalı Casino Yağmur Abla'ya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. yedi yüz elli T L'lik satın alımımı yaptım. Sadece sekiz yüz T L'lik bir bakiyemiz var arkadaşlar. Bugün tamamen küçük kasayla slotun içinden nasıl geçeceğiz bunu denemeye çalışacağız. Geçebileceğiz mi bilmiyorum. İki tane pırlantayı attı bile şimdiden. Hadi bakalım, vur yansın, vur gelsin. Arkadaşlar bu arada e, küçük kasayla oynayıp e, çok güzel yüksek meblağlar kazanıp da çekimlerde hiçbir problem yaratmayan oynadığım sitelerin linkini aşağıya yorumlara bıraktım ben size. E, orijinal linkler hepsi. Gidip Google'a yazıp da dolandırıcı fake sitelerle denk gelmeyin diye ben aşağıya yorumlara sabitliyorum orijinal linkleri, haberiniz olsun. Ayrıca Telegram ve Discord linkleri de aşağıda. Her canlı yayında mükemmel çekilişler yapıyoruz, haberiniz olsun. Discord'a, Telegram'a da gelmeyi unutmuyorsunuz. Hadi bakalım, üç spin kaldı ama pırlantaları çok güzel dolduruyor bak. Gerçekten pırlantaları iyi dolduruyor. Benim slota ilk başladığımda en bayıldığım oyunlardan bir tanesiydi bu. Hatta bana çok güzel yüksek kazanç kazandıran ve benim kumara başlama sebebimdi arkadaşlar bu oyun. Seviyorum yani ben bu oyunu o yüzden. Şimdi devam diyoruz. Bir tane daha at pırlanta. Sonu yakalayalım. Sensational geldi. Çok güzelsin. Kaç kaç kaç? bin iki yüz. Güzel abi. Zaten yedi yüz elli almıştık. Güzel bir karla çıkış yaptık. İki katına denkledik mi kasayı? De yok, denkleyemedik ama olsun. bin dört yüze yaklaştı şu anda. Hemen hemen ye-, sekiz yüzlük bir kasamız vardı. yedi yüz falan, sekiz yüzde bir kar etmiş bulunuyoruz. Tekrardan ben aldım. Bir tık yükseltiyorum arkadaşlar sadece. Tamamen küçük kasa katlamaya çalışacağız bugün. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Kaybedersek de sıkıntı yok. Kaybedersek içimizin yanmayacağı bir meblağ girdik zaten. Benden size tavsiye arkadaşlar. Zaten kaybederseniz içinizin yanmayacağı meblağlarla girin kumara. Hadi bakalım. Abi çok güzel scatter atıyorsun sen. Pırlantaları var ya, çok güzel yerleştiriyorsun ya. Delireceğim ha. bin iki yüzün üzerinde bir şey yapması lazım ama bu sefer. Versin güzel bir şeyler, aviyatöre girelim arkadaşlar. Ver güzel bir şey, aviyatöre girelim. Haydi. Çok güzel büyüttün tacı ve dört spin var hala. İki tane pırlantayı da tek seferde atarsan üçüncü şablonu da dolduracağız. dörde atlayacağız. Hadi bakalım. Hoppa. Bir tane daha yapıştır gelsin.
Gönderirsin bence bir tane daha derken işte bu be. Son artı iki free spin'de yakaladık. Son şablona kadar geldik. üç spin. Bu Wild Touch ne kadar büyürse o kadar büyük kazançlar, sensational'lar atıyor arkadaşlar bu oyun. Mükemmel bir oyun. Arkayı gizliyor ama arkayı gizledikçe güzel şeyler veriyor. Yani şu an komple sensational gelecek. Kalan son üç spinde de. Hadi bakalım devam. dört bin. Abi yedi yüz liraya dört bin lira vurduk. İşte, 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 işte bu be. İşte Max Win. Vallahi işte Max Win. Uzun zamandır bu kadar küçük kasayla slot oynayıp da güzel bir Max Win tarzı bir şey vurmuyordum. Hatta hep özeniyordum. İşte bugün o gün arkadaşlar. Sensational ve yağdır gelsin. yedi yüz T L'ye yedi bin lirayı vurduk. Ama, ama arkadaşlar bence burada bırakmayalım. Devam edelim. Edelim devam ama kaçtan devam edelim? Çok yüksek almasam mı? Ya yedi yüz liraya çok güzel verdi ya. iki bine çıkardım. Çok da yüksekten uçmak istemiyorum. Şimdi güzel verdiği için yükselttim iki bine. Yoksa onu bile yükseltmezdim. Maksimum dokuz yüze bine falan yükseltirdim ama olsun. Çok güzel bir katını verdi yani. Haydi bakalım. Tebrikler, kazandınız. Gençler siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Neler oynuyorsunuz? Neler oynamıyorsunuz? Oynamamı istediğiniz, öneri istediğiniz güzel bir oyun varsa eğer aşağıya yorumlara önereceğiniz oyunları yazın. Bir sonraki videomda önerdiğiniz oyunlardan oynayacağım. Çok güzel be. Çifter çifter atıyor pırlantaları. At bir tane daha. Aslansın, kaplansın, yaparsın. At bir tane daha. Son, son. Hoppala. İşte bir önceki el çok güzel vurdu ya. O yüzden oldu bu. Hadi bakalım. Başlıyoruz yeniden. beş yüz artırıp satın aldık da inşallah yükselttikçe düşürmez ya. Aslında bir, bir yanımda yedi yüzden sekiz yüzden mi devam etseydik Yağmur demiyor da, demiyor değil de. Ya her türlü karla çıkmış olacağız biz zaten buradan. Yani bayağı hiç yoktan denecek bir kasayla girdik çünkü oyuna.
Anam bu el de çok fena geçiyor. Bomboş geçiyor bu el. Yapma ya. iki bin beş yüze iki yüz elli lira ne? Dalga mı geçiyorsun? Devam diyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. bin iki yüz elli alıyorum ama artık bir düşürdüm. Hadi bakalım. Kazandık. Kazandık da kazanacağız mı bilmiyorum. Olsun bebeğim olsun. Olmasın böyle. Böyle olmasın ya. Efendim. <laughs> Ay midem nasıl gurulduyor. Hala kahvaltı yapmadım. Saat kaç olmuş? İki tane attın. Hadi bir tane daha at. At bir tane daha. Üçüncü şablonu yakalayalım. Var olsun, bir spinimiz var. İki spinimiz var hala. Es be! Yakaladık yine artı iki. Şimdi çiftler çiftler falan atman lazım ama. Seri bir şekilde free spin kaybı yapmadan seri katlayabilmemiz için derken sensational be. İşte bu. Yükseltmeyeceğim ya. Küçükten güzel ödeme yapıyor çünkü oyun. Oba. Mükemmel. Mükemmel. iki bin iki yüz. Hmm, hmm. Bir tık, sadece bir tık yükselteceğim. Ama yükseltmek de istemiyorum da ya. Bütün kasayı basmamız yok mu arkadaşlar? Yok mu ama? Neyse iki bin beş yüzden alalım bence. Abartmayalım. Bokunu da çıkarmayalım. beş bindi. beş binin yarısını iki bin beş yüzü bastık bakalım bu sefer. Güzel risk aldık. Risk aldığımız zaman güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Çünkü korkusuzları sevmiyor ya bu slotlar. Genel olarak aslında kumar korkusuzları sevmiyor. Hadi bakalım. Güzel. İlkinden boş geçmedik. Gönderdi bir pırlanta. At şimdi iki tane birden. Aa, tek tek atarsan çok işimiz var senle. Zaten ilkinde artı bir veriyor. Aslında var ya, ilk şablonda artı üç ile başlatıp devam ettikçe düşürse bence, gerçi aynı hesaba geliyor da. Yine aynı şeyi yapacak yani. At iki tane. Ama tek tek atma. Delireceğim ya. iki bin beş yüze hep iki yüz elli iki yüz elli veriyor. Bu dalga mı geçiyorsun ya? Az önce de iki bin beş yüz aldık, iki yüz elli verdi. Şaka gibi. Bir daha alırsam var ya şerefsizim iki bin beş yüzden. Gel abi bin iki yüz elliden güzel vermiştin sen. Hadi bakalım.
Olsun bebeğim olsun. Artı üç. Bak bu sefer güzel seri ilerliyoruz. Seri ilerliyoruz. Bu el çok iyi şeyler olabilir gibi geliyor bana. Çünkü seri gidiyoruz. At bir pırlanta daha. Güzel. Artı üçü yakaladık şu an. Gelsin dördüncü şablonu bir yakalayalım be. Dördüncü şablonda var ya, ortalık alev yeri gibi olacak. Alev alev. At şimdi iki tane birden at ama artık. Tamam, megasını anladık. Hadi iki, iki pırlanta birden atmanla. Yes be! İşte bu. Keşke üç tane birden isteseymişim. Güzel. Tacı büyüttük, artık geliyor. Bak geliyor. Devamında Sensational geliyor. Artık bir de pırlanta atsam var ya. Nasıl da tadından yenmezsin. Kaybettiğimiz paraları alıyoruz arkadaşlar. altı bin yaptık bile tekrardan ve geliyor. Geliyor Sensational. Son bir spinimiz var mıydı? Evet, işte bu be. on bine sabitlersin bence. Evet. Harika. Gerçekten mükemmel bir el geçti. yedi yüz T L'ye tam on iki bin T L kasa katladık. on iki binden de fazla hatta. Peki son bir satın alım yapmamız yok mu gençler? Yok mu? Zaten küçük bakiye satın alım yapıyoruz. Maksimum şöyle bin beş yüz iki binlerde falan alırım. iki bin iki yüz elli de güzeldi. iki bin beş yüz çok uğursuz olduğu için iki binlerde almak istiyorum ama iki bin beş yüz alamayacağım için. Ulan böyle bir, e, nasıl diyeyim ya, cenabet bir rakam olamaz ya. Resmen oyunun cenabet rakamı iki bin beş yüz. Burada iki bin beş yüz almayın abi. Hadi. Of of of, bitiyor bitiyor son pırlanta. Evet, harikasın. Artı ikiledik. Artı ikiledik de anam. Yapma be, gözünü sevdiğim. Ne yaptın sen? Ben bunun altında kalamam ama. Bak ben bunun altında kalmam. Yükselttim üç bin yedi yüz elliden. Haydi. Modumuzu düşürmüyoruz. Kasamız çok güzel. Kar da zaten şu anda. Devam.
Yapma, yapma ya. Son dakika. on binde ne güzel çıkardık biz. Yedin, bitirdin, öldürdün, geberttin bizi. Ee, iki tane bir. Allah be. İşte buradan sonrası devran döner. Bu devran döner. Güzel, süperle başlangıç yaptık. Bastığımız geldi en azından. Ona üzülmeyeceğim. Minimum on binle çıkarız bence şu anda. Çok güzel devam ediyoruz. Bir de pırlanta atsam var ya. Şu son şeye kadar bir gitsek. Yes! İşte Sensational yakaladık yine. Mükemmel on bin mi? İşte bu be. İşte bu. Bak var ya. on bin krediyi yapalım derken on bin sadece bu elki kazancımız oldu. Bence daha fazla devam etmeye hiç gerek yok. on yedi bin T L, yedi yüz T L ile girdik. on yedi bin T L ile çıkıyoruz. Türkiye'nin en küçük, en minimal slot kasa katlama kanalı olan Casino Yağmur Abla'yı izliyorsanız kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum, akşam yayında görüşmek üzere.